Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İslamiyet'in doğduğu sırada dünyanın genel durumu ile ilgili konudan bahsedeceğiz. Avrupa, Asya ve Afrika şeklinde konulardan bahsedeceğiz. İlk önce Avrupa'dan bahsedelim. Feodalite rejimi hakim. Biliyorsunuz kavimler göçü sonucunda Avrupa'da Roma İmparatorluğu yıkılmış, yerine feodalite denilen bir sistem ortaya çıkmıştı ve burada Avrupa'da binlerce feodal beyi hüküm sürüyordu. Yaygın olan din Hristiyanlıktı. Hristiyanlık Avrupa'da en yaygın dindi. Ancak Hristiyanlık kendi arasında iki farklı mezhebe ayrılmıştı. Batı, Orta ve Kuzey Afrika Katolik olurken Doğu Avrupa ve Rusya'da Ortodoksluğu benimsemişti. Ortodoksların dini lideri Patrik İstanbul'da bulunurdu. Katoliklerin de dini lideri Roma'da bulunurdu ve buna Papa denilirdi. Papa, Ortaçağ Avrupa'sında maalesef insanlara kendi gücünü hissettirmiş ve insanların dini duygularını kullanarak onlara zorla bazı uygulamalarda bulunmuştur. Mesela Papa neler yapmıştır? Gücüne bakalım papalığın ve kilisenin. Krallara taç giydirme. Bir kral eğer Papa'nın elinden taç giymezse krallığı meşruiyetini sağlayamıyordu. İki. Endülijans. Endülijans dediğimiz af belgesi, cennetten tapu. Yani insanlar cennete gitmek istiyorlarsa kiliseden endüljansını alarak cennetten yerlerini garanti altına alıyorlardı. Afaroz yetkisi var kilisenin. İstediği kişiyi dinden çıkarabiliyor. Yetmiyor. Enterdi dediğimiz istediği ülkeyi kralıyla birlikte dinden çıkarabiliyor. Bu da kilisenin, papanın aslında krallar ve halk üzerinde ne kadar etkili olduğunu görebiliyorsunuz. Son olarak kendisine uymayan, skolastik düşünceye karşı çıkan insanları engizisyon mahkemelerinde yargılıyor ve beğenmediği kişileri de idam etme hakkına sahip oluyordu. Avrupa bu şekilde gördüğünüz gibi Avrupa'da yaygın değil Hristiyanlık ve Papa insanları sömürmüş ve Hristiyanlık dini bozulma eğilimine girmiş maalesef. Hatta bozulmuş diyebiliriz. Hristiyanlık dininin bozulmasıyla insanların duyguları sömürülmüş. İkinci sırada Afrika var. Afrika'ya baktığımızda Mısır dahil Kuzey Afrika yani Fas, Tunus, Cezayir dediğimiz bölgeler Bizans'a bağlı. Burada Berberiler yaşamaktaydı. Onun dışında Doğu Avrupa'da Habeşistan önce putperestlik dinini benimsemişti. Yani putperestliğe inanıyordu. Ancak daha sonra Hristiyan olmuşlardı. Afrika'da bu şekilde. Son olarak Asya'ya baktığımızda Asya'da, Orta Asya'da Köktürk Devleti bulunmaktaydı. Ve Orta Asya'nın bütününe hakimdi. Asya'ya baktığımızda Köktürk Devleti Gök Tanrı Budizm ve Maniheizm dini görülmekte. Çin'de Budizm, Taoizm ve Konfüçyüsçülük yaygın. Japonya'da Şintoizm, Sasaniler yani İran coğrafyasında Zerdüştlük, Hindistan'da kast sistemi hakim, Bizans'ta Ortodoks Hristiyanlık. Özetleyecek olursak Avrupa'da feodalite hakim, ve Hristiyanlık yaygın. Her şey kilisenin güdümünde. Afrika'ya baktığımızda daha çok Bizans'ın bu bölgede etkili olduğunu görebiliyoruz. Orta Asya ve Asya'ya baktığımızda Türklerin Orta Asya'ya hakim olduğunu, onun dışında Sasanilerin İran'da hüküm sürdüklerini, yine Çin'in kendi bölgelerinde Budizm, Taoizm, Konfüçyüsçülük gibi bazı düşünceleri benimsediğini görüyoruz. Dünyanın genel durumu bu şekilde. Şimdi soruyla pekiştiriyoruz. İslamiyet doğduğu sırada dünyanın genel durumu ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Avrupa'da yaygın olan din Hristiyanlıktı. İran'da yaygın olan din Budizm'dir. Orta Asya'ya hakim olan devlet Köktürk Devleti'dir. Çin'de Taoizm ve Konfüçyüsçülük yaygındır. Bizans, Mısır'a hakim olan devletti. Seçeneklere baktığımızda İran'da Sasanilerin bulunduğunu ve Sasanilerin de Zerdüşt olduğunu biliyoruz. O yüzden cevabımız B seçeneği. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.